KL özdeş zıt elektrikle yüklü cisimlerdir. Nötr bir elektroskopun topuzuna önce K sonra L dokundurulduğunda elektroskopun yük miktarı K ve L'nin son yüklerine eşit oluyor. Başlangıçta K'nın yük miktarı QK, L'ninki QL olduğuna göre QL bölü QK oranı kaçtır? Şimdi K ve L özdeş. Bakın elektroskop da yine K ve L cisimlerine özdeş olmuş olsun. K'nın yükü artı 12Q olmuş olsun. Bu benim belirlediğim bir rakam. Siz de farklı bir rakam belirleyebilirsiniz. Şimdi elektroskopun, nötr elektroskopun topuzuna önce K dokundurulduğunda bakın K 6 6Q, elektroskop da yine artı 6Q yüklenmiş olur. Daha sonra L dokundurulduğunda L zıt yüklü, tekrar yük miktarlarının büyüklüklerinin 6Q olabilmesi için bakın L'nin yük miktarı eksi 18Q olmalıdır. Çünkü toplam yük eksi 12Q olur. 12Q'yu paylaştıklarında elektroskop eksi 6Q, L de yine eksi 6Q olacaktır. Bakın yük miktarları eşit olur. Aynı işaretli olması zaten mümkün değildir. Bu durumda QL eksi 18Q, QK ise artı 12Q olur. Oranladığımız zaman 3 bölü 2 olacaktır büyüklük olarak. Doğru cevap D seçeneğidir.